Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayız. Android akıllı telefonlardan akıllı merdiven aydınlatmasının kontrolünü yapacağız. Bu da Belçika'dan yine Hasan Bey'e hayırlı uğurlu olsun. Buradan H C sıfır altıyı arıyor. Bulduktan sonra bağlan diyoruz buna. Evet, şu an bağlanmak için çalışıyor telefonumuz. Bağlandığı vakit böyle yeşil olacak. Bağlandı, devam et diyoruz. Evet, buradan tüm ışıklar kapalı. Önce buradan başladık gördüğünüz gibi. Kapattım geri. Açtım, kapattım tüm ışıkları. Buradan efektlerimiz var. Bu e, kara şimşek. Buradan e, durdur dediğiniz vakit geri durdurulabiliyor. Evet, buradan e, ayarlardan kara şimşeğin yanma hızını, bekleme süresini, bu merdiven ayarının bekleme süresi, sönme hızını, her şeyini ayarlayabiliyoruz. Tekrar sayısını ayarlayabiliyoruz. Mesela yirmi tekrar olsun. E, sıfır nokta dokuz saniye hızdan efekt tekrar etsin. Bakalım nasıl olacak. Evet, bu kara şimşekti. Gördüğünüz gibi bayağı yavaş. Efektlere girdim. Buradan ayarı düşürüyorum bakın. Hızlandırıyorum bakın. Birazdan hızlanacak. Evet. Gördüğünüz gibi. Evet. E, gördüğünüz gibi hızlandı. Buradan e, efektin hızını, yavaşlığını, her şeyi değiştirebiliyorum. Evet, yavaşlattım. Hızlandırıyorum. Evet, efekt tekrar sayısı bu. E, e, programımız tekrar güncellenmek üzere. Bu efekti iptal etmek için açık kapalı düğmesine bir kere daha basıp kapatabiliyoruz. Evet, kapattık geri. Açıp kapatma. Buradan aşağıdan yukarıya, yukarıdan aşağı yakabiliyoruz. Bu yukarıdan, yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı yakarken bu e, yanma hızını buradan değiştirebiliyoruz. Örneğin e, şu an artırdım hepsini. Bakın ne olacak. Gördüğünüz gibi yanma hızı bayağı yavaş. Buradan hızlandırabilirim yanma hızını. Bakın hızlandırdım. Evet, sönmesi bayağı yavaş. E, beklemesi sıfır saniyeydi. Sönmesi bayağı yavaş. Bakın hızlandırdım sönmesini. Evet, hızlandırdım sönmesini. Hız, sönmesini sıfır nokta dokuz saniye, yanma hızında e, altı saniye yaptım. Buradan sensörden hareket verdiğim vakit iki sensörden birden hareket aldı. Buradaki ayar yaptığım derecede e, işte sıfır nokta altı saniye hızla yanacak. sıfır nokta dokuz saniye hızla sönecek. Bekleme süresi sıfırda gördüğünüz gibi. Evet, şimdi e, sönme hızını sıfır nokta beş yaptım.
E, yanma hızı sıfır altı saniye. Onu da sıfır dört yapayım. Sönme hızı, bekleme süresi de sıfırda olduğu için beklemeden sönüyor gördüğünüz gibi. Bakın bekleme, e, sönme hızını yavaşlattım. Yani bir buçuk saniye düşük çıkarttım. Gördüğünüz gibi sönme hızı yavaş. Bekleme süresiyle ilgili şöyle bir ayar yapalım. Evet, sönme hızını hızlandırayım. Bir an önce bitsin, bitti. Şimdi bekleme süresini on beş saniye, yirmi saniye yaptım gördüğünüz gibi. yirmi saniye çok, on olsun. Video uzun sürmesin. Şuradan bir hareket verelim sensörden. Evet, şimdi sıfır dört saniye hızla yanıyor. sıfır beş saniye hızla sönecek ama bekleme süresi on saniye olacak. Şimdi demin yanar yanmaz tamamı yandıktan sonra birden sönmeye geçiyordu. Şu an sönmeye geçmiyor gördüğünüz gibi. on saniye bekleyecek. on saniyeden sonra sönmeye başladı. Sönme hızı da sıfır beş olduğu için çok hızlı bir şekilde söndü. Şimdi sönme hızını e, ideali bu diyelim. E, bekleme süresinde beş saniye yapalım. Evet, şimdi şuradan bir hareket verelim. Evet, şimdi ne oldu? sıfır dört saniye hızla yanıyor. beş saniye bekleyecek. Evet, yanma tamamlandı. on dört basamak olduğu için on dört tane şeritlerimiz var. Yanma tamamlandı. Evet, beş saniyeden sonra tekrar söndü. Bakın sönme hızını artırdım. Yani e, yavaşlattım daha doğrusu. Gördüğünüz gibi çok yavaş. Evet, hızlandırıyorum sönmeyi. Hızlandırıyorum ve hızlandırdım. Evet, tekrar bir hareket daha verelim buradan. Evet, sön, yakma hızını yavaşlattım gördüğünüz gibi. Hızlı giderken birden yavaşladı. Buradan değiştirebiliyorum. Evet, YouTube kanalıma abone olup beğenirseniz seviniriz. Bu da e, yine Belçika'dan Hasan Bey'e gidecek. Hayırlı uğurlu olsun. Işık sensörümüz burada arkadaşlar. Işık sensörümüzün ayarı, eğer tek ışık yanıyorsa e, gece konumunda, çift ışık yanıyorsa gündüz konumunda. Gördüğünüz gibi çift ışık yandı. Gece konumu, gündüz konumu. Şimdi gündüz konumundaki bu cihazımızın çalışmada nasıl bir tavır sergiliyor bunu inceleyeceğiz. Şimdi gündüz konumunda olduğu için sensörlerimiz, e, burada iki tane sensör var, hareket sensörü. Buradan hareket verdiğimiz vakit gördüğünüz gibi bir ve on dördüncü basamak. on dört basamaklı bir sistem bu. Profesyonel bir sistem. Basamak başı yüz elli amper, yüz elli watt güç verebiliyor. Çok e, stabil çalışan bir sistem. Gördüğünüz gibi üç kez flash yaktı. Hareket algıladığı sürece üç kez flash yaktı. on saniye bekliyor. Sensörler pasif. Sensörlerden hareket algılamaz. on saniyeden sonra tekrar sistem devreye girer. Devreye girdiğinde böyle uzun bir sinyal yakarak gösteriyor. Evet, şimdi e, ışık sensörü faaliyetteyken, yani gündüz konumundayken e, cihazımız Bluetooth çalışmasında hiçbir e, eksiklik yok. Her çeşit fonksiyonu Bluetooth'tan yapabiliyoruz. Ama sadece sensörler pasif oluyor gündüz konumunda.
Gündüz konumundayken sensörler pasif oluyor. Evet, şimdi tekrar gündüz konumuna tekrar bir hareket daha verelim. Fark etmiyor. İkisinden ver, tekinden ver. üç kez flash yakıyor. on saniye bekliyor. Tekrar cihazın devreye girdiğini gösterecek. Uzun bir flash yakacak. Evet, uzun bir flash yakmasını bekliyoruz. YouTube kanalıma beğenip beğenirseniz seviniriz. Abone olmanızı bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi sıkıntımız yok. Evet, efektlerden bu da başka bir efekt. Efektlerin standardı beş kez tekrar ediyor. Ya da bu efektlerde biraz beş saniye, on saniye falan tekrar ediyor. Evet, buradan tekrar bir buton koyacağız şuraya. Tamamını kapatabileceğiz. Bu da başka bir efektimiz. Bu efektlerin de hızını değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Evet, buradan efekt tekrar sayısı. Buradan on kez, beş kez buradan devam ettirebiliyoruz, ayarlayabiliyoruz efekt tekrar sayısını. Buradan da efekti kapatıp açabiliyoruz. Işıkları kapatıp açabiliyoruz. Evet, bu efektimiz yukarı kayıyor. Evet. Bu tür efektlerimiz var. Bu efektimiz ne yapıyormuş? Evet, bu da şimşek çakıyor rastgele. Bu da değişik bir efekt. Rastgele şimşek çakıyor efektimiz. Evet, gördüğünüz gibi. Ee, burada e, şuradaki efekte bastı. Yukarıya efekte bastık yanlışlıkla. Evet, e, değişik efektlerimiz var. Aşağı kayma, yukarı kayma. Kullanıcılarımıza hayırlı uğurlu olsun. Yurt dışındaki ülkelerde gönderiyoruz. İyi günler dileriz.